Niğde'nin Ulukışla ilçesinde Bolkar Dağı eteklerinde son turfanda ürün kiraz tüccar alıma gelmeyince dalda kaldı. Üretici isyan etti. Adana-Ankara E beş karayolunu biraz önce trafiğe kapattı. Kirazı yola döktü. Yolda uzun araç kuyrukları oluştu. Bakanlık bölge üreticisine acil destek vermelidir. Cumhurbaşkanı üreticinin sesini duyup destek alımı sağlamalıdır. Bölgede yeterli soğuk hava deposu, paketleme ve işleme ünitesi olmaması ürün toplandığı an satılmasını gerekli kılmaktadır. Kiraz dalda kalmıştır. Büyükşehir marketlerinde tüketici kiraza ulaşamıyor. Üretici de ürettiği kirazı ne yazık ki satamıyor. Tam bir vurgun düzeni sürüyor. Üretici de tüketici de mağdur ediliyor. İngiltere sarayına giden kiraz maliyetine satılmadığı için dalda kalması ilgililerin acil çözüm bulmasını gerekli kılıyor. Bu konuda